Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mercan balığı, tavada mercan balığı kızartması yapacağım. Ben öncelikle balıklarımı temizledim. Kafalarını da aldım. Normalde kafasıyla kızartılıyor ama ben böyle sevdiğim için kafalarını kestim attım. Öncelikle biraz mısır unumuz var. Biraz tuz koyup tuzlayacağız balığımızı. Evet, tuzla balığımızı ovalıyoruz. Birazcık daha atalım üzerine. Evet, tavamıza biraz sıvı yağ koyuyoruz. Evet, şimdi mercan balıklarımızı mısır ununa buluyoruz ve tavamıza yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde tavamıza diziyoruz. Evet, balığımızı dizdik. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Evet, ben her zaman için biraz da üzerine hamsi olsun böyle tavada kızartılan balıklara tuz limon serpeliyorum. Çünkü güzel lezzet veriyor. Siz de yaparsanız güzel olur. Evet, balıklarımızı kızartıyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Evet, şimdi balığımızı çeviriyoruz. Evet, balıklarımızı çevirdik. Şimdi diğer tarafını kızartıyoruz. Evet, şimdi kızaran balıklarımızı alıyoruz.
9 Pro. İyi. Şimdi diğer balıklarımızı atıyoruz. Kızaranları alıyoruz. Evet, son balığımızı kızartıyoruz ve alacağız. Evet, mercan balığımızı kızarttık. Çok güzel oldu ve çok lezzetli. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.